Depremi burada yaşadınız.
Evet. Maalesef on altı kişi.
Yakınlarınızdan.
Ailem öldü. Gömdük. Sağ olsun müdürümüzden, yani bizi yalnız bırakmadığı için ona çok teşekkür ediyorum. Tüm ihtiyaçlarımızı karşılıyor. sekiz günden beri bizi ilgileniyor. Yani ona nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Allah razı olsun.
Maalesef aile. Aileyi kaybetti maalesef abimiz. Çoluğu çocuğu.
Çocuğunuzla siz kaldınız.
Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun. Siz de burada mı kalıyorsunuz şu anda? Akrabalarınız var mı başka yakınlarınız?
Maalesef. İşte aileden iki kişi çıkan, bir kişi çıkan, işte burada bir de amcamla oturuyoruz burada. Ne yapalım?
Enkaz altında kalan başka yakınınız var mı? Çıkardınız mı hepsini?
Çıkardık dört, dört oğlum, eşim, babam, annem, kardeşim, ailesi ve kardeşimin ailesi. on altı, on altı kişi maalesef kaybettik.
Siz Hataylı mısınız? Buralı mısınız?
Buralıyım.
Bütün tabii hikayeleriniz, anılarınız.
Evet, aynen. Ama Allah'tan gelen silinmez, ne yapalım? Kaderimiz bu. Sağ olsun yine de hükümetimiz destekliyor bize. Allah razı olsun. Tüm imkanlarıyla bize destek ediyor. İnşallah da bize destekler bu bina için. Bize böyle açıkta bırakmaz.
İnanıyor musunuz yapacağına?
İnanıyorum. Sonsuz inanıyorum. Reis babamıza inanıyorum.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Acın büyük yani, ne desek. Acını geri getiremeyiz ama ayakta kalacağız. Hayat devam ediyor.
on altı.
Allah'a sığınacağız. İnşallah her şey daha iyi olacak. Yapabileceğimiz, elimizden ne geliyorsa yapacağız hep beraber.
Sıfıra düştü.
Birbirimizi kaldıracağız bugünlerde.
Aynen.
İnşallah.
Ancak öyle geçecek.
İnşallah. Reisimize inanıyorum. Zaten ki tek umudumuz o. Tek umudumuz o.
Bu günler geçecek.
İnşallah, inşallah bize yardımcı olur ve bizi böyle açıkta bırakmaz.